Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde parçalarda feder yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle izometrik görünüşümüze baktık ve bir feder yapmak için katı düzlem oluşturuyoruz. 100 milime 100 milim bir kare çizelim. Sonra bunun kalınlığını 10 yapalım. Şu düzlemde tekrar bir dikdörtgen çiziyorum. Bunun da kalınlığını 10 veriyorum. Ve yükseltiyorum. Alt tarafımız 10 milim olduğu için yukarı doğru 90 milim çıkacağımız zaman küpün benzeri olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi feder komutu var. Onu çalıştırmamız için öncelikle bir çizim yapmamız gerekiyor. Onun için referans geometrisinden düzlemi seçiyoruz ve bir düzlem oluşturmamız gerekiyor. Şu yatay çizgiyle alttaki yatay çizgiye tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi tam tanımlı bir düzlemimiz oluştu. OK dediğimiz zaman düzlemimiz meydana geliyor. Bu düzleme çizim komutunu açıp buna dik baktığımızda tam isterseniz nereden kırmak istiyorsunuz artık federimizi o doğrultuda çizim yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben yanlış oldu, ters yönden bakmışım. Şu noktadan bu noktaya feder yapmak istiyorum. Çizgimizi çizdikten sonra unsurlar bölümünden gördüğünüz gibi feder aktif hale gelmiş oldu. Federe tıkladığımız zaman sarı çizgilerle federin kalınlıkları birazcık belli oluyor. <clears throat> Sol taraftaki özellik penceresinde ilk taraf gördüğünüz gibi sadece bu taraftan yönünü önce bir gösterelim. Sol tarafa doğru federin gittiğini, oradaki seçeneğe basarsanız iki taraflı feder, sağa bastığınız zaman da sadece sağ taraftan feder yapmış olur. İsterseniz buradan kalınlığını 10, 20, 30 artık kaç vermek isterseniz şu oradaki iki türlü federi seçelim. Feder yönü arkadaşlar gördüğünüz gibi 90 derece bakmış oluyor. <clears throat> İstediğiniz yönü seçebilirsiniz burada. Ben aşağıya doğru baksın diyorum. Buradan yönü var arkadaşlar. Bunu isterseniz buradan da değiştirebilirsiniz. Ben parça tarafına doğru baksın diyorum. Öbür tarafa bakarsa eğer feder oluşmaz çünkü. Kalınlığımızı da ayarladık. OK komutunu tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi federimizi yapmış oluyoruz.